Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Cevahir T V. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün kreatörlerin yaptığı parkurları inceleyeceğim. Daha doğrusu oynayacağım. Ve en çok beğendiğimi e, videonun sonunda karar e, işte düşüneceğim ve söyleyeceğim. Ama e, şimdilik ben sadece on on bir kreatörün oyununu topladım. Şimdi ilk önce Linoş'unu sıfır sıfır ile başlayalım. Çok kreatör var biliyorsunuz, yani binlerce kreatörler var. Türk, yabancı. Bayağı var yani. Ben sadece işte parkur yapanları, sadece işte parkur oyunlarını seçtim. Şimdi Li-, Linoş'unuz ile başladım. Bu arada ilk kez, e, videoyu Cevoşya ile, e, başlıyorum. Cevoşya kanal petim, yani Fayışka. Bana Cevo ya da Cevoşya, Cevosa yani diyebilirsiniz bu arada. Siz ise size, e, Cevoşlar diyorum. Cevoş. Neyse. Şu an ilk parkur Linoş'un sıfır sıfır adlı bir kreatörün oyunu. Kendisini takip ediyorum ve büyük bir hayranınım. Şimdi oyunu beğendim. Biraz, e, kolay olmuş aslında. <laughs> Kolay dedim ve düştüm. Biraz kolay olmuş ama güzel yani. Bayağı emek vermiş, harcamış bu oyunda. Şimdi devam edelim. Ay, yine düştüm. Neyse uçakla burayı geçeyim çünkü burayı yapmıştım. Buraya kadar geldim. Umarım arkadaş arkadan şu an ses gelmiyordur. Ay üf, düştüm yine. Linoş'unuz, e, bayağı uzağa gittim ve şu şeyden, e, mavi şeyden koymamış. Koysaydı daha iyi olurdu ama bakalım oyun nasıl olacak. Acaba hangisini en, hangisini en çok, e, beğeneceğim? Bu arada oyunları hiç oynamadım yani şu an ilk kez Linoş'unuzun oyununu oynuyorum. Sadece parkurları seçtim. Ay düşecektim. Ha, şimdi oyun bitti. Oyun güzel ama sadece bir tane şu, e, alttaki mavi şey var ya, bir dakika ona gidelim. Anlamadıysanız. Şu arkadaşlar. Bundan sadece bir tane olduğu için, hatta iki tane işte. E, bu oyuna puanım onda yedi. Ya da puan vermeyelim. En çok beğendiğimi söyleyeceğim. Şimdi, e, diğer kreatöre geçelim. Yanlışlıkla oraya bas-, bastım. Diğer kreatör hmm, Yuse T V'ye gidelim. Yuse T V oyununa.
Umarım bu içeriği beğenmişsinizdir. Ee, bu içeriği e, herhangi bir X D tuber'ın önceden çektiğini bilmiyorum. Yani birisi çekmiş ise bilmiyorum. Yani C R verirdim. Ama bu fikir benim aklıma geldi ve bu videoyu çekmek istedim. Şimdi oyun gayet güzel. Buralar biraz zor. Ve bu arada e, duvar boyaları bayağı güzelmiş. Başlıkta hiçbir kreatörün işte kanalını etiket e, etiketlemeyeceğim, işte ne bileyim koymayacağım adını. Sonra işte prim kasmak için filan diyeceksiniz ama işte koymayacağım, ben istemiyorum. Bakalım bu video kaç izlenme alacak ve beğenilecek mi? Beğenilirse part ikiyi çekerim. İşte e, şey yorumlarda bu kreatörü neden koymadım, bu kreatör gibi çok bilinen kreatörler var. Ama ben sadece parkur yapanları seçtim. Bakalım şimdi videonun sonunda en çok kimin parkurunu beğeneceğim. Ee, gördüğümüz gibi bu parkur bayağı uzunmuş. Biraz atlayalım. Bu kısımları gayet beğendim. Ve başarılı bir parkur olmuş. Gördüğünüz gibi. Ee, bitişi yok. Bitişi neden yok? Ve gördü, e, Linoş'unuz adlı parkurda işte gördüğünüz gibi o kreatörün parkurunda şu mavi şeylerden bayağı işte az var bakın. Yukarıdan buraya kadar düştük. Buna da puanım aynı olabilir. Ş- döndüm. Şimdi arkadaşlar diğer oyuna geçelim. Bakalım Linoş'unuz Meryem e, Meryem sıfır sıfır işte Meryem X'de bayağı güzel yapmış. Elif T T Y T'ye e, parkuruna gide-, gidelim. Videonun sonunda e, işte öznel olarak fikrimi söyleyeceğim. En çok hangisini beğendiğimi. Şimdi buradan başlayalım. Bayağı uzaklar. Burayı nasıl geçeyim ben şimdi? Cevo şeyi tutayım bari. Zıpla. Ay. Neden gidemiyorum ya? Heh. Şurası zor. Atlayamıyorum. Cevo şeye koyup uçurtmayla bu kısmı atlasak olmaz mı? Buradan bir puan kırdım mesela. E, linçlemeyin bu arada yorumlarda. Kendi öznel fikrimi söylüyorum. Bakın yine düştüm ya. Şurayı yaptım. Burası ve şunu zaten yapamayacaktım. Şuraya atlayalım. Ha, burada bir tane mavi şey var ya. Burası iyi bence. Şu ana kadar oyunu beğendim. Ama oradan bir puan kırdım. Sadece e, şey olmadığı için yani olmuyor. Kesinlikle olmuyor.
Bu arada oyun mükemmel ve bayağı emek verip bayağı bura, e, bu parkura para, ay ne parası, altın harcamış. Şimdi buraya geçtik. Geçemedik. Oyun güzel yani. Ay. Her yer böyle kırmızı ve heyecan verici ve eğlendirici bir oyun olmuş. E, gayet güzel bence. Şu ana kadar sadece bir puan kırıldı. Ve onda dokuz. Gayet başarılı bir parkur ve bu parkuru sevdim. Onda, onda kaç versek? Onda dokuz verdim. Siz kaç verdiniz ve en çok oyunu şu ana kadar en çok hangi oyunu beğendiniz yorumlara yazın. Şu an sırada Moonlight ablanın parkuruna gideceğiz. Şimdi parkura girdik. Başladık. Parkur güzel ve heyecan verici bir parkur gibi görünüyor. Bakalım nasıl bir parkur yapmış ablamız. Şu an buraya geldik. Zıplayalım. Ha, sonunda bu şey mavi bayraklardan var. Şimdi nereye gideceğim? Bir dakika. Buradan mı gideceğim? Oradan mı? Buradan büyük ihtimal. Ha, suya düşecektik. Buradan geleceğim. Zıpladım. Geldim şuraya. Ee, güzel bir parkur ama bence çok küçük. Çok kısa olmuş ama güzel yani. Kısa olması hariç e, kaç puan versem? Onda sekiz. Bence onda sekiz buçuk gibi bir şey yani. E, güzel bir oyundu ama çok kısa. Sadece kreatörlere bakıyorum. İşte bazı kreatörlerin oyunlarını topladım. Şimdi hmm, Tugzon on üç. Bu arada e, bu tüm kreatörlerin parkurlarına baktım ya. Bunların işte bu tüm e, kreatörlerin hayranınım. Neyse geçelim. Çok güzel ve tatlış bir parkur olmuş. Tatlı. Hadi <laughs> insene. Hı, sonunda. Tamam. Mavi şeyden orada var. Bakalım şimdi nerede olacak? Heh, burada. Bence gayet iyi bir oyun. Burada da mavi. Ama biraz basit olmuş gerçi. Hmm. Ay yine düştüm. Bu arada bu oyunları madem gösteriyorum. Beğendiyseniz oynayabilirsiniz bu oyunları.
Şöyle burası inince. Burası güzel bir tema olmuş. Çok tatlı. Yetişelim. Yetişemedik. Maalesef. Yine düştük. Oyun kolay olmasına rağmen oynayamıyorum düzgün. Neyse. Bu arada bazılarınız işte soruyor. Bu kanalı açıp işte hedefin ne diyor. Tabii ki beş bin aboneye ulaşıp kreatör olmak. Acaba bu videoyu tüm izleyenler abone olup bu videoyu beğense kaç kişi, yani kaç abone oluruz? Çok merak ediyorum. Ama maalesef işte videolarım mesela bin abone izleniyor. Ay bin kişi izlen, bin izlenme alıyor. Ama sadece işte on kişi falan abone oluyor. Yani keşke o bin kişi abone olsa ve hızlıca beş bin abone ulaşsam. Ama yine de bu e, zor bir görev. Bu arada keşke admin şu başvuruları açsa da Tuana abla ve e, Berivan abla gibi birçok kişi kreatör olsa. Neyse. Bu oyunu çok beğendim. Biraz basit olmuş ve mavi şeyler gayet iyi ve her tekrarlı bir yerde, önemli bir yerde koyulmuş. Bu oyuna puanım dokuz. Gerçekten bu oyunu sevdim. Şimdi başka Yusi T V'nin başka bir oyunu var ve son kreatörümüz Eva X'te oldu. Şimdi bu oyuna bakalım. Parkur daha doğrusu. Aa, on bin abone plaketi. Başlayalım. Hadi bismillah. Ha, düşünce bu iyi olmuş bu arada bu oyun. <laughs> Yine düştüm. Şu ana kadar gayet güzel. Oo, burası gayet güzel olmuş ve tutturmuş yeri yani. Zıplayalım. Burası biraz zor olacak. Evet. Aa, oyunu yeniden başlattım. Neyse uçakla gidelim. Şurayı geçtim. Şunu alayım. Yine düştüm. Burayı geçtim. Burayı da geçtim. Şöyle. Burada, buralarda kalmıştık. Daha doğrusu yukarıda. Neyse aldım. Burası zor. Yineden başlattım ya. Buraya geldim. Bir dakika ya. Heh.
Buraları geçmek için yapıyorum. Şuraya geleyim bari. Ay burası çok zor olmuş. Buraya. O sırada tekte yapıyorum. Yapamadım. Hadi bismillah. Oyunda çok az kişi, yani hiç kişi yok. Sadece ben varım. Ve oyun gayet güzel bence. Neden hiç kimse gelmiyor? Neyse. Bu arada ben yirminci seviye oldum. Nasıl oldum? Ee, şey diye sordunuz işte, bazılarınız, bazı arkadaşlarım sordu. Ee, kendi oyunumu yaptım. Aslında alıp boş bıraktım. Biraz işte e, buluşma için bir sandalyeler falan koymuştum. Burayı bir türlü yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden atlayacağım. Buradan bir puan kırdım mesela. Ama gerçekten oyunu bayağı beğendim. Bu en çok favorim olmuş olabilir. Hatta oldu bile. Bu arada e, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara hangi oyunu en çok beğendiğinizi yazın. Bu arada bilerek düştüm. Neyse. Yeniden düştüm. Bir dakikadır bu oyundayız arkadaşlar. Ay düştüm yine. Zıplayamıyorum. Zıplama tuşu çalışmıyor bir türlü. Ha, çalıştı sonunda. Buraya zıplayalım. Bu köşeye gidip işte yapamıyorum. Bu kısmı atlasak mı? Hiç hile yapmıyorum arkadaşlar. Gayet adaletli bir şekilde oynuyorum. <laughs> Gayet iyi. Neyse. Burası güzel olmuş bu arada. Heh. Tamam. Şimdi yukarıya çıkacağız. Buraya geleceğim. Bu arada hastayım. E, sesimin değişik olduğuna bakmayın. Buraya ben nasıl zıplayacağım? Hmm. Tamamdır. Oyun bitti. Sonu güzel olmuş bu arada. İki dakikada bitirdim. Bence oyun gayet güzel ve başarılı. Şimdi oynadığım e, kreatörlerin oyunları Pizza Go'yu, aa, Pizza Go'yu oynamadım. Oynamayacağım. Zaten video on beş dakika olmuş. Linoş'unuz. Aa, Meryem sıfır sıfırı oynamadık. Ona da bakıp bakalım bari, en azından bakalım. Pizza Go'yunki e, hep oynuyorum ama gerçekten e, çok uzun. Aa, bu oyun renklere göre.
Bu arada Meryem sıfır sıfır Meryem abla benden büyük mü küçük mü bilmiyorum. Neyse işte. Ee, gerçekten büyük bir başarı yapmış. P K X D'de çok iyi bir e, kreatör olarak sayılıyor benim için. Çünkü oyundaki en zor iki şeyi yaptı. Hem Master Builder olup e, hem de kreatör oldu. Yani gerçekten çok e, büyük bir başarı yapmış oldu. Şimdi arkadaşlar bu oyun gerçekten çok uzun. <laughs> Büyük ihtimal bu oyunla e, Master Builder oldu. Çok uzun. Bu oyun da e, güzel bence ama buna puan vermeyeceğim. Videoda sayılmayacak. Çünkü bunun hepsini oynamadım. Neyse arkadaşlar, şu an videonun sonuna geldik ve bu videonun sonunda hangi oyunu en çok beğendiğimi söyleyeceğim. Ee, benim şu ana kadar en çok puan verdiğim hangisiydi hatırlamıyorum. Ama en çok Eva P K X D'nin Eva X D'nin oyununu beğendim. Neden diye soracaksınız. Ne bileyim, bana böyle güzel geldi. Benim fikrim, yani öznel bir fikir olarak. Bir dakika şuraya. Öznel bir fikir olarak e, aa, <laughs> baksanıza iki tane faışkan yan yana. En çok beğendiğim oyun Eva X D oyunuydu. Ee, siz de hangi en, en çok hangi oyunu sevdiğinizi yorumlara yazın. Ee, bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup e, vi-, ay konuşamıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.